Simya ve simyacılar ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangisinin doğru veya yanlış olma durumunu belirtmek için yapılan işaretleme hatalıdır? Arkadaşlar, simyanın gelişimi, kimyaya katkıları ile ilgili bir soru. Simyacılar birinci bilgiye baktığımız zaman sonsuz yaşama ulaştıracaklarına inandıkları iksire Ab-ı Hayat ismini vermişlerdir. Yani bunun Türkçe karşılığı hayat suyu anlamındadır. Bu bilgi doğrudur ve doğru yere işaret koymuştur. İkinci bilgi, simyacılar çalışmalarında damıtma, özütleme, kristallendirme gibi yöntemler kullanmışlardır. Evet, doğru bir bilgidir bu. Bu hala günümüzde de kullanılmaktadır ve işaretleme doğru yere yapılmıştır. Simya çalışmaları din, felsefe, tıp başta olmak üzere arkadaşlar, astronomi, astroloji gibi birçok bilime katkı sağlamış, onlardan etkilenmiş, çalışmaları devam ettirilmiştir ve bu bir doğru bilgidir, doğru yere işaret konmuştur. Simya dönemi 10. yüzyılın başlarında sona ermiştir. Hayır, bu bilgi yanlıştır. 13. yüzyılda başlayan Rönesans ile hafif bir aydınlanma çağı başlamış ama Fransız İhtilali zamanlarında ortaya atılan kütlenin korunumu kanunu, terazinin kullanılması ile simya dönemi o zaman sona ermiştir. Bu yanlış bir bilgidir ve işaretleme doğru yere yapılmıştır arkadaşlar. Değersiz madenleri altına çevirme, ölümsüzlük iksirini bulma uğraşına alşimist değil, bu ist eki yapan kişi anlamındadır. Bu simyacı olmalıdır. Uğraşan kişilere alşimist, bu çalışmalarda alşimi denmeliydi. Bu yanlıştır. İşaretlemenin yanlışta olması gerekiyordu. O zaman sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir arkadaşlar. Yukarıda verilen bilgilere göre soru işaretli kutuya yazılması gereken simyacı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, kimyanın gelişimine katkıda bulunmuş simyacılarla ilgili bir sorudur bu. Verilen bilgilere baktığımız zaman Yunanlı filozof olduğunu söylüyor. O zaman şıklardaki Cabir bin Hayyan ve Ebu Bekir Errazi olamaz. Çünkü bunlar 10. yüzyılda yaşamış İslam alimleridir.
Bütün nesnelerin ateş, su, toprak ve hava olmak üzere dört temel maddeden oluştuğunu ileri sürmüştür demekle B şıkkında olamayacağını anlıyoruz. Çünkü Demokritus ilk kez atomuslardan bahsetmiştir. Dört öğe kuramını ortaya atan Empedokles, daha sonra bunu geliştiren ise Aristo'dur. A ve C şıklarımız olabilir. Üçüncü bilgiye ihtiyacımız var arkadaşlar. Sevgi, nefret gibi zıtlıklardan bahsetmiş ise bu ancak olsa olsa Empedokles olmalıdır. Çünkü Aristo dört özelliği sıcak, soğuk, kuru ve ıslak olmak üzere dört özelliği savunmuş. Empedokles ise sevgi, nefret gibi zıtlık kavramlarını bir aradaki itme çekme kuvvetlerine bağlamıştır. Bu sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda verilen bazı erkek kadın isimleri ile elementler arasında belirli bir ilişki vardır. Buna göre soru işaretiyle gösterilen bölüme aşağıdaki elementlerden hangisi yazılmalıdır? Arkadaşlar bu Kubilay Kaptan hocamızın sorusu. Çok beğendiğim sorulardan bir tanesi. Gayet başarılı bir soru. Şimdi biz buradan elementlerin sembollerini yazdığımız zaman altının sembolü AU, manganın sembolü MN, demirin sembolü FE, platinin sembolü PT. Peki bu isimlerle ne ilişkisi vardır dediğimiz zaman başlangıç ve bitiş harfleri olduğunu tespit ediyoruz. Aynı şekilde mangan için MN, demirin FE'si için FE buradaki ve platinin sembolü için de Polat isminin başlangıç ve sonu. O zaman biz soru işareti yerine S ve N harflerini alacağız. S ve N harflerini alacağız. Latince'de stannum olan kalay elementidir arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Laboratuvarda yapılacak bir deney için eksik olan malzeme listesi aşağıda verilmiştir. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar eksik malzeme listesine baktığımız zaman iki tane altı musluklu üzeri çizgilerle derecelendirilmiş bir cam malzeme. Bu cam malzeme arkadaşlar bürettir.
Bir tane koni şeklinde ağız kısmına doğru daralan cam malzeme. Arkadaşlar bu cam malzeme de Erlenmeyer'dir. 3 tane üst kısmı ince uzun, alt kısmı balon gibi yuvarlak, boyun kısmında ölçü çizgisi bulunan cam malzeme ise balon jojedir. Bunları tespit ettikten sonra öncüllere geliyoruz ve öncüllerimiz diyor ki iki tane eksik olan malzeme mezürdür diyor. Hayır arkadaşlar, mezür değil, bürettir. Birinci öncül yanlıştır arkadaşlar. Bir tane eksik olan malzeme titrasyon deneylerinde kullanılan Erlenmeyer'dir. Biz de zaten bunu Erlenmeyer olarak tespit etmiştik. İkinci öncülümüz doğrudur arkadaşlar. 3 tane eksik olan malzemeye şekil olarak çok benzeyen, buraya dikkat edelim, ancak boyun kısmı daha kısa olan cam malzemenin adı balon jojedir diyor. Burada bir şaşırtmaca var arkadaşlar. Bizim aradığımız malzeme balon jojedir. Halbuki burada benzeyen malzemenin balon joje olduğu söyleniyor. Bu öncül de yanlıştır. Bu sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Okul kimya laboratuvarını düzenleyen Banu öğretmen, kimyasal maddelerin bulunduğu şişelerin üzerine uygun güvenlik uyarı işaretleri bulunduran etiketler yapıştırmaktadır. Buna göre Banu öğretmenin aseton bulunan şişeye yapıştıracağı etikette verilen güvenlik uyarı işaretlerinden hangi ikisi olmalıdır? Arkadaşlar, aseton biliyorsunuz yanıcı bir maddedir ve uzun süre vücut ile temasında tahriş edici özelliktedir. Bu yüzden yanıcı anlamında birinci güvenlik işaretinin olması gerekir. İkinci işaret biliyorsunuz yakıcı özelliktedir. Bunun bulunmasına gerek yok. Korozif özellikte değildir. Üçüncü işaret korozif özelliğini anlatmaktadır. Dördüncü etiket zehirli anlamda, toksik anlamdadır. Beşinci güvenlik uyarı işareti ise tahriş edici anlamındadır. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olmalıdır.
Okul kimya laboratuvarını düzenleyen Banu öğretmen, kimyasal maddelerin bulunduğu şişelerin üzerine uygun güvenlik uyarı işaretlerini bulunduran etiketler yapıştırmaktadır. Buna göre Banu öğretmenin aseton bulunan bir şişeye yapıştıracağı etikette yukarıdaki verilen güvenlik uyarı işaretlerinden hangi ikisi olmalıdır? Arkadaşlar, asetondan bahsediyor. Aseton şu korozif değildir. Bu nedir? Eli tahriş etmiş, efendim metal yüzeye bırakmış. Bu değildir arkadaşlar. Aseton ikinci etikette olamaz. Çünkü ikinci etiket, şöyle yazayım, bu korozifti. Korozif ne demekti korozif? Aşındırıcı demek. Aşındırıcı. İkinci işaret yakıcı arkadaşlar. Kendisi yanmaz, karşıdakini yakar. Halbuki aseton yanıcıdır. Yani şu işaret olmalıdır. Peki aseton zehirli, toksik diyebilir miyiz? Hayır, bunu söyleyemeyiz ama aseton için tahriş edici. Tahriş edici diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden Banu öğretmenimiz 1 ve 5 etiketini yapıştırmalıdır. Cevabımız B şıkkıdır. Bileşiklerle ilgili yukarıda verilen bilgilerin doğru ya da yanlış olma durumları sırasıyla hatasız olarak belirlendiğinde aşağıdakilerden hangisi elde edilir? Evet, bileşikler için şimdi bakalım. Birinci bilgi diyor ki kendisini oluşturan bileşenlerin özelliklerini göstermez. Evet arkadaşlar, bu doğrudur. Çünkü elementler kimyasal değişim ile bileşiklere dönüşüyor. Bu bilgi doğrudur. 2. Kimyasal yöntemlerle bileşenlerini ayrıştırılamazlar diyor. Hemen buraya bir çarpıyı koyalım. Çünkü bileşikler kimyasal yollarla oluşur ve de kimyasal yollarla ayrılır arkadaşlar. Üçüncü bilgi her zaman homojendir diyor. Her zaman dediği için yanlış. Çünkü hal değişim anında heterojen olur. Örneğin buzun eridiğini düşünürseniz bir miktarı buz, bir miktarı su olacak ve heterojen görünümlü olur. Bileşenleri arasında belirli bir oran vardır. Zaten belirli bir oran arkadaşlar, belirli bir oran demek bileşiklere ait bir özellik demektir. Bu yüzden bu da doğru oldu. Belirli bir ayırt edici özellikleri var. Saf madde olduğu için bu da doğru oldu. Bu yüzden bir bakıyoruz. İkinci ve üçüncüsü yanlış oluyor. Cevabımız B seçeneğinde arkadaşlar.
Elif Hanım meslek tanıtım günleri kapsamında bir okulda verdiği seminerde mesleğiyle ilgili aşağıdaki bilgileri vermiştir. Buna göre Elif Hanım'ın mesleği aşağıdakilerden hangisidir? Üniversite hayatım boyunca organik kimya, analitik kimya, anorganik kimya gibi kimya disiplinleri üzerine eğitim aldıysa bu eczacı ya da doktor olamaz arkadaşlar. Olsa olsa kimya ile ilgili bir bölüm okumuştur. Fen Edebiyat Fakültesi. Arkadaşlar cevap bence çıktı. Fen Edebiyat Fakültesi. Çünkü mühendisler mühendislik fakültesini bitirir. Öğretmenler eğitim fakültesini bitirir. Fen Edebiyat Fakültesini bitirdiğine göre Elif Hanım kimyager olsa gerek. Ama yine de emin olabilmek için hemen diğer bilgiye bakıyorum. Genellikle iş ortamı kimyasal analizler konusunda laboratuvarlarda çalışmaktadır. O zaman bu kimyagerdir arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkıdır.